Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın duyurduğu Türkiye Yüzyılı vizyonuyla 2023'te birçok proje hayata geçirilecek. Cumhuriyetin 100. yılında havada, karada, denizde ve uzayda yerli ve milli dev projeler sırayla görünür olacak. İşte 2023 yılında hayata geçecek bazı yerli ve milli mega projeler. Türkiye'nin ilk yerli jet uçağı olan HÜRJET, üstün performans özellikleriyle kritik bir rol oynayacak. Toplamda 18 adet üretilecek olan jet eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet'in 18 Mart 2023'te gökyüzüyle buluşması bekleniyor. Yerli savaş uçağı Milli Muharip Uçak'la Türkiye, 5. nesil bir muharip uçak üretebilecek sınırlı sayıdaki ülkeler arasında olacak. F-16 savaş uçaklarının yerini alacak olan Milli Muharip Uçağın son montaj hattına giriş işlemi başladı. Yerli savaş uçağının 18 Mart 2023 tarihinde hangardan çıkması bekleniyor. Yerli ve milli imkanlarla geliştirilen ağır sınıf taarruz helikopteri ATAK-2'nin prototip üretim faaliyeti başladı. Yerli helikopterin Mart 2023'te ilk uçuşunu gerçekleştirmesi hedefleniyor. Yerli imkanlarla üretilen ilk genel maksat helikopteri olan GÖKBEY, çok yönlü nitelikleriyle öne çıkıyor. Helikopter, hava ambulans ve arama kurtarma alanlarında kullanılacak olan Gökbey'in 2023'te gökyüzünde olması hedefleniyor. Türkiye'nin en önemli vizyon projeleri arasında yer alan yerli ve milli otomobil TOGG'un Mart ayının sonlarında yollarda olması bekleniyor. Son teknolojiyle donatılmış Gemlik fabrikasındaysa her 3 dakikada bir araç üretim kapasitesi olacak. Fabrikanın hedefi ise 2030 yılına kadar 1 milyon araç üretmek.
Türkiye'nin ilk nükleer güç santrali olacak Akkuyu Nükleer Güç Santrali projesinde son aşamaya gelindi. Türkiye'nin toplam enerji ihtiyacının %10'unu karşılayacak olan santralin ilk ünitesi 2023 yılında devreye alınacak. Bu sayede Türkiye, enerjide merkez ülke olma konumuna sahip olacak. Uzayda uydu sahibi 30 ülkeden biri olan Türkiye'nin uzaydaki varlığı dikkat çekiyor. Milli imkanlarla geliştirilen yerli haberleşme uydusu TÜRKSAT 6A ise 2023 yılı içinde uzaya gönderilecek. TÜBİTAK 1007 programı kapsamında desteklenen İMECE uydusunun 2023 yılında fırlatılması hedeflenmektedir. İMECE uydusu sayesinde Türkiye kendi elektrooptik kamerasıyla metre altı çözünürlüklü görüntüler elde edebilecek. Erzurum'daki Doğu Anadolu Gözlemevi'nde kurulumu devam eden DAG teleskobuyla Türkiye önemli bir adım atmış olacak. Türkiye'nin en büyük çaplı ve ilk kırmızı ötesi teleskobuna sahip olacak gözlemevinin 2023'te tamamlanması planlanıyor. Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı ULAQ'ın ikinci üretimine geçtiğimiz günlerde başlandı. İlk seriye göre daha üstün özelliklere sahip olacak ULAQ SİDA, 2023 yılında envantere girecek. İstanbul Tersane Komutanlığı'nda inşasına devam edilen Fırkateyn, milli bir elektronik harp sistemine ve yeni nesil milli savaş yönetim sistemine sahip. 150'den fazla sistemin kullanıldığı İstanbul Fırkateyni, Cumhuriyet'in 100. yılında envantere girecek.